T V Ankara temsilcisi Levent Eke karşımızda. Levent, e, kolay gelsin. E, çok kritik bir konu e, ve herkesin gözü kulağı bu düzenleme e, üzerinde. Çünkü cezasızlık algısı hukuk anlamında tabii çok kötü bir durum, çok kötü bir algı. Bunun değişmesini bekliyor e, Türk kamuoyu.
Orkun, son günlerde Ankara'da tartıştığımız ana başlık ceza infaz sisteminde bir değişiklik ve buna ilişkin düzenlemeler. AK Parti'nin bir hazırlığı tamamladığını ve muhalefet partileriyle paylaştığını belirtelim yayınımızın başında. Şimdi muhalefetten gelecek görüş, öneri ve düşünceler bekleniyor. Onların gelmesinin ardından AK Parti teklife, düzenlemeye son şeklini verecek ve Meclis Başkanlığı'na sunacak. Bazı değişiklikler var, bazı düzenlemelere gidiliyor. Ana hatlarıyla konuşan değişik, konuşulan değişiklikler var. Biz de aktaralım. Öncelikle şunu belirtelim, bir tartışma devam ediyor bir taraftan da. Ceza infaz sisteminde değişiklik. E, meclise sunulması beklenen onuncu yargı paketinin içinde yer alacak mı, almayacak mı? Şunu belirtebiliriz, yargı paketinin içinde yer almayacak ceza infaz değişikliği teklifi ayrı bir paket olarak meclise sunulmasını, bunun da kısa zaman içinde olmasını bekliyoruz. Peki neler getiriyor düzenleme? Belirttiğimiz gibi ana hatlarıyla aktaralım. Ceza infaz sisteminde yapılacak değişiklikle kovid on dokuz düzenlemesinin kapsamının e, genişletilmesi söz konusu. Bunun altını çizebiliriz. Buna göre düzenleme otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesi işlenen ancak hükmü bu tarihten sonraya kalan suçluları da kapsayacak. Bu yolla bu suçlulara, bu mahkumlara bir erken tahliye yolu açılabilir. Bir diğer başlık mükerrer suçlara ilişkin. Buna ilişkin de bir değişiklik öngörülüyor. Daha önce mükerrer suç işleyenler cezanın tamamını yatarken şimdi yapılacak değişiklikle dörtte üçünü yatması öngörülüyor ve bu şekilde de bazı mahkumlara yine erken tahliye yolu açılabileceğini söyleyebiliriz. Bir başka başlık ağır hasta ve ağır hasta, hasta ve yaşlı mahkumlarla çocuğu olan kadın mahkum ve tutukluların durumu. E, hatırlatalım, DEM Parti gerek Adalet Bakanı ile yaptığı görüşmede gerekse Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmede bu konuyu öncelikli olarak gündeme getirmişti. İşte bu mahkumlarla ilgili bir düzenlemeye gidilebilir. Bu kapsamda evde hapis düzenlemesi gelebilir. Bunu belirtelim. Ne anlatmak istiyoruz evde hapis, evde infaz düzenlemesiyle? Hemen onu da açalım. Belli suçlar hariç beş yıl altında cezası kalmış ve cezaevi koşullarında tek başına hayatını sürdüremeyen hastalar için evde infaz getirilebilir. Ancak hemen bir şerh düşelim bu noktaya. Bu, bu durumdakilerin bir adli tıp raporu alması gerekecek ve belli bazı suçların da bu kapsamda olmayacağını da yine belirtebiliriz. Sen de başta altını çizdin, bir cezasızlık algısı var toplumda. İşte bu algının giderilmesine dönük adımların da yine ceza infaz sisteminde yapılacak değişiklikle nokta konması bekleniyor. Ceza alanların belli bir sürede olsa cezaevinde kalması öngörülüyor. Bu yönde bir değişikliğe gidilebilir. Bu yönde bir planlama olduğunu da vurgulayabiliriz. Teklifte ayrıca idari gözlem kurullarının yetkilerinin tutuklular lehine yumuşatılması da söz konusu olabilir. Bu yönde bir beklentinin de hakim olduğunu söyleyebiliriz. Peki e, terör suçları ceza infaz sisteminde yapılacak değişiklikte yer alacak mı? Bu paketin içinde bulunacak mı? İşte buna dönük tartışmalar devam ediyor. Muhalefetle yapılacak görüşmelerin ardından bunun netleşeceğini söyleyebiliriz. Hali hazırda terör suçları ceza infaz sistemi kapsamında aldıkları cezanın dörtte üçünü cezaevlerinde geçiriyorlar. Sonrasında bir erken tahliye ya da şartlı salıverme konusu gündeme gelebiliyor. İşte bunun bir yumuşamaya gidebilir mi? Bu oran düşürülebilir mi? Belirttiğimiz gibi bu tartışmanın da bir taraftan devam ettiğini belirtelim. Tabii terör suçları infaz sistemiyle ilgili pakette yer alacak mı yoksa yargı paketinde mi yer alacak? Bunun da henüz netleşmediğini belirtebiliriz bu noktada. Sen başta altını çizdin, bir af konusu söz konusu olabilir mi? Af konusu olmadığını, bunun gündemde olmadığını da belirtelim bu kapsamda. E, soruya geçen günlerde Adalet Bakanı Yılmaz Tunç cevap vermişti. Bu noktada belki onu da hatırlatmamız gerekebilir. Yılmaz Tunç şu ifadeyi kullanmıştı. Burada herhangi bir af söz konusu değil, bizim böyle bir gündemimiz de söz konusu değil. Burada özellikle ceza infaz kanununda yapılacak olan düzenlemeler cezaevlerindeki şartlarla ilgili ifadesini kullanmıştı Adalet Bakanı. Ceza infaz kanunundaki değişikliği bu şekilde özetleyebiliriz. Bir tartıştığımız konuda yeni anayasa başlığı. Son olarak ona da değineyim Orkun izninle. Ankara'da bir taraftan da sivil anayasa tartışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Macaristan dönüşünde uçakta konuyu bir kez daha gündeme taşıdı ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir çağrıda bulundu. Şu ifadelerle çağrıda bulundu Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Gelin el ele verelim, beraber sivil anayasayı bir an, bir an önce oluşturalım ve milletimize takdim edelim dedi Cumhurbaşkanı. Sonrasında bir dikkat çeken ifadesi daha vardı, onu da aktaralım. Tekrar seçilme ve aday olma gibi bir derdim yok diye de ekledi Cumhurbaşkanı. Şimdi gözler Cumhuriyet Halk Partisi'nde. C H P bu çağrıya ne yanıt verecek? Olumlu mu yaklaşacak yoksa kapıları mı kapatacak? Bunu da önümüzdeki günlerde netleştirmiş olacağız ve son bir not aktaralım. Yeni anayasayla ilgili bugün AK Parti Genel Merkezi'nde önemli bir toplantı yapılıyor. Çalıştaylar dizisi yürütüyor AK Parti. Bugün de yeni anayasayla ilgili dördüncü çalıştayın olacağını belirtelim ve sözü yeniden sana bırakalım Orkun.
Yeni anayasa çalışmaları son durum, yeni infaz yasası son durum, son bilgiler Levent Eke'den aldık. Teşekkür ederim ve biz devam edelim.